Fabregas, Simone Inzaghi oyun olarak e, çok benzer skalalar mı ondan emin olamadım. Ama bir taraftan da biraz da böyle bir panik hamlesi gelir mi ondan da emin değilim.
Ya,
Yani sanki sonrasını çok düşünmemiş gibi Inter.
ya şimdi e, yalan yok, hani Cesc Fabregas Como dönemini çok yakından takip eden birisi değilim. Ama burada muhtemelen Cesc Fabregas'tan teknik direktörlük kariyerinin şu anda daha hala olgunlaşma döneminde. Belki oraya bile gelmedi. O yüzden Inter'de baskıları çok fazla hissedebileceği için sonuçta e, bu sezonu kupasız kapatan bir Inter. Şampiyonlar Ligi finalinde e, mağlup olan bir Inter.
Ligi son hafta kaybeden.
Ligi son hafta kaybeden bir Inter. Baskı fazla olacaktır. Burada muhtemelen bence Cesc Fabregas da e, bunu düşünmüştür. Yani bu baskıyı biraz daha kaldırabilecek bir teknik direktöre yönelirler diyorum ama ya kim olabilir? Çok da yani aklımda geçirdiğim bir isim yok ya Ata.
Ya mesela Ancelotti boşta olsaydı ben kesinlikle bir Inter yakıştırması yapardım ama e,
Inter yapar değil mi? Ancelotti gider miydi acaba? Değil mi?
bilmiyorum. Ama hani tabii kimin de nereye gideceği hiç belli olmuyor. <laughs> Yani
Zidane'a falan giderler mi mesela? Bilmiyorum yani şu anda aklıma.
yani işte nasıl bir figüre gidecekler o da işte ben biraz da hani konuşulan isimlere baktığım zaman e, sanki şey e, biraz da bir dengesizlik görüyorum. Yani biraz bir panik hamlesi gelecekmiş gibi görüyorum.
Hmm.
Hani hissiyatım o yönde. E, diliyorum öyle olmaz ama e, bakalım ne olacak? Çünkü belli ki zaten üç dört haftadır konuşulan bir ayrılık aslında bu.
Evet.
Yani çünkü çıkan haberlere baktığımız zaman daha lig şampiyonluğu belli olmadan dahi Inzaghi El Hilal e, konuşuluyor aslında.
Planlamaları lazım diyorsun bir bakım.
Bir, yani bence düşünmeleri gerekirdi. Çünkü e, İtalyanlar genel olarak çok hızlı davrandı. İşte veriyoruz. İşte Roma hemen Gasperini'yi aldı ki hani Gasperini Inter'de olabilirdi mesela.
Doğru.
Yani e, işte Conte tuttu Conte'yi Napoli.
Doğru.
E, Allegri'yi hemen Milan kapattı. Sarri Lazio yolunu tuttu. Hatta ona da geçelim. E, İtalyanlarda da hemen bir kapatma oldu orada.
Evet. E, yani Sarri Lazio beraberliği de aslında e, bekleniyordu. Hoca tabii belli bir dönemi de boşta geçirdi. İster istemez burada yine e, hem teknik direktör profili hem de takım profiliyle aslında uyuşan bir ikili de görebiliyoruz. Hı. Sarri e, Lazio birlikteliğini. Yani bu sezon da aslında fena değildi Lazio. Mesela benim bu sezon e, Avrupa Ligi finali için en öne çıkardığım takımlardan bir tanesi Lazio'ydu. Beni çok şaşırttılar. Yanılmıyorsam Bodo Glimt'e elenmişlerdi. Beni aşırı şaşırttılar e, Ata. Yani ligde tamam lig aşamasını anlarsın. Ligde çok yarışan takımlar var zaten İtalya Serie A'da. Ama bir Avrupa Ligi şampiyonluğunu da Napoli'den beklerdim. Oradan çok erken avlu attılar. Ee, bu erken avlu atmadan sonra tabii yeni sezon planlamasının da olacağı zaten aşikardı. Bu planlamanın e, Sarri ile olması beni şaşırtmadı diyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi bir taraftan da e, hem editörümden hem yönetmenimden Serie A dedikodu kazanını rica ederim. Tabii e, transferler denince akla dedikodular geliyor, konuşmalar geliyor.
Evet.
E, editör arkadaşım Ahmet Doruk Kalkan da güzel bir şekilde hazırladı. beş büyüklükten şimdi transfer söylentileri sizlerle birlikte olacak ve İtalya Serie A hazır hocaları oradan başlamışken buradan da devam edelim. Jonathan David Juventus konuşuluyor. Alejandro Garnacho Napoli konuşuluyor. Luka Modric Milan artık bitti deniyor. üç buçuk milyon euro yıllık bir anlaşma karşılığında ki ben hala çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kevin De Bruyne'nin Napoli'ye gideceği, Marcus Rashford'un da Inter'le adının anıldığını e, söylüyoruz, görüyoruz.